Ahmet. Ahmet.
Başladı.
Mert sen sağa geç. Mert ortada kalsın. Oğuz baskı abi. Gel gel.
Açma gelme yapıyorum ya, bir dakika.
Güzel abi.
Çok iyi. Çıkmadı mı?
Oğlum Serhat ne yapıyorsun? Koşsana.
Pilates yapıyor sandım.
Tamam ben de ben de ben de kanka bırak.
Sen de.
Hayır. Helal. Gol mü? Değil mi? Ah be.
Çok iyi lan. Fatih.
Fatih Fatih Fatih. At abi, at abi zorlama. Hop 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 hop. Aradan. İyi vuruyor. Geldin. Ah.
Fatih.
Fatih. Geldin. Geldin. Tekrar. Seker o seker. Çıkar o. Biz çok garip diziliyoruz ama neyse. Seker o. Ahmet ver kaçtı. Pardon, zor yetiştim.
Burası Mert. Mert. Buradayım. Buradayım.
Gel. Arka direk.
Mert Hoca buradayım.
Bas ona.
Güzel. Çok iyi. Çok iyi.
İyi vuruyor. Tamam vursun. Sekti. Ahmet tekrar ver bana.
Devam devam.
Sekto. Helal. Çıkar o. Bravo. Sakin. İyi vurdu. Helal. Erdem. Sen bir anda basma, geride kal. Gel gel. Tekrar. Dokundun. Bitirdin. Yapma be. Kaçırma onu. Gel gel. Erdem. Pardon. Sarkıt. Ahmet. Bitirebilirsin. Tamam vur. Helal vur. Bravo.
Kardeşim Serhat boş ya.
Yok iyi vurdu, iyi vurdu. Kale. Ahmet. Bitirdin. Arka direk var bak, dikkatli. Yaya. Gel bana, tamam gelebilirsin zorlanırsan. Yanındayım ha. Olsun. Bravo Emre. Bravo Ahmet.
At kanka istiyorsan.
Bas ona Ahmet, bas ona. Erdem. Arada. Hey. Ahmet ver kaç. Sen de. Ah. Helal. Helal. Bravo sana. Çıkar. Emre arkandayım, geliyor. Helal. Bravo. Aynı yerde kalmayın. Aradan vermesin.
At abi geri.
Hop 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 hop. Aşağısı korner. Emeghara.
Çok isterdim.
Taça çıkıyor.
Emegara'ya doğru nefis top. Emeghara sokuldu kaleye doğru. Emeghara, Emeghara çok kötü vuruyor Emeghara. Taca gitti top.
Çok isterdim.
Sakin. Ver kaç, ver kaç, ver kaç. Enes kaç. Pardon. Helal. Helal sana. O Serhat, ince Serhat'ı duydum orada. Heh. Eyvallah kral. İyi vuruyor. Sinan boş ortada Enes. Erdem sakin. Topuk stopere. Stopere doğru gidecek. Kendi tarafın. Güzel. Beyler güzel baskı. Bravo. Bravo. Helal. Hemen hemen hemen. Ahmet geliyor arkanda. Yok yok. Hop. Aldın onu Emre. Topuk gelebilir. Sen git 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 git. Gel gel. Ahmet tekrar. Ver bana. Yapma. Hemen. Gidebilirsin. Erdem'e. Tamam kanat aç, kanat aç İbo. Tekrar İbo. Hey. Çok güzel atak be. Bravo Bartu be.
Bırak bırak.
Sakin sakin. Kaleciye doğru. Helal. Eyvah. Emre. Ahmet. Ah geçiremedim be. Enes bassın onu.
At abi at at.
Geçiremedim Ahmet. Helal. Ah be. Yapma. Hadi senin. Ha. Erdem gelebilirsin. Geldim. Tekrar Ahmet ver. Ah güzel.
Anlamıyorsan buraya kadar yürüdün abi.
Ah be. Helal sana. Erdem çok iyisin. Çok güzel. Tekrar dokundun. Helal sana. Beraber. Allah'ını seven gol at. Bravo Mert. İyiydin. Çok iyisin. Emre bravo. Bravo beyler.
Oğlum bir şey yapamıyoruz. Dur Oğuz.
El. İyi vuruyor.
Hop.
Bartu.
Bravo Erdem. Aradan.
Fatih. Fatih.
Hop.
Oğuz arkanda.
Bravo.
Çok be, benim de hatam var ya bugün. Çok savunmadık.
Hayır öyle değil.
Elini alırsın. Helal sana. Enes geliyor Ahmet. Sen de o. İbrahim aşağıda Enes boş. Dikkat edebilirsin. Çok güzel. Hadi Enes. Tamam olsun hadi Enes.
Bek kim abi?
Daha, daha dikkatli kanka hadi.
Oğuz.
Helal Erdem. Faul. Faul faul. İyi misin? İyiyim iyiyim. Pardon. Topa vururum diye hayal ettim. Hayal ettiğim gibi olmadı. Şşş. İyi vurur. Vur vur gel. Sen de sakin. İyi vurur. Arkaya alın. İyi vurur.
Egemen.
Erdem. Sür. Çok hızlı be kankam. Ahmet sen de biraz daha gerilere gel. Çok kaldık ileride. Sakinim o. Ahmet arkana dikkat ver bana. Ver diye.
Geldim.
Kanka. Aramayalım bunları ha. Helal. Tekrar Erdem'e. Kanka, kanka.
Abi, abi ileri niye vurmuyorsun?
Erdem sakin. Sen de, sen de İbo. Tekrar arkanda geliyor. Ahmet. Kanka bugün çok oldu. Biraz ortaya gel istersen. Ahmet. <laughs> Utanma lan. Kanka biraz ortaya gel istersen. Emre sen libero gibi al Emre. Açıl. Helal. Seker o seker, bas onu. Fatih çok güzel. Ahmet bas bekle güzel.
Çok güzel. Erdem, Erdem. Helal. Ya atamadım. Uzaklaştırın. Lan. Kale. Erdem, Erdem, Erdem. Arkamda biri yoksa gel. Faulsüz. Bravo. Erdem arkanda biri var, dikkat et. Enes sakin. Çok güzel be. Ahmet tekrar. Harika. Arka direk. Vallahi varsa bilmiyorum ama. Pardon. Kanka kaleci ilerideydi, vurayım dedim ya, pardon. Helal sana. Tekrar Enes'e bak. Ahmet. Ha, çok güzel. Çok güzel be. Emre helal. Çok güzel pas işte bu. Harika. Bravo. İyi tek top. Bravo beyler. <laughs> Fatih kaçmasın. Emre. Ahmet'e bakabilirsin. Tamam, bas topa, bas topa. Çok güzel, gelebilirsin. Ver kaç. Helal. Bravo Emre. Helal Fatih. Bravo Emre, bravo. Ahmet. Ahmet. Emre basmasın. Çok güzel. Ulan helal lan sana. Sakin. Bravo. Helal Mert.
Güzel.
Faul mü? Okey.
Vurayım mı abi?
Tamam tamam Mert. Aa, sıkıntı yok. İyi, bravo. Güzel. Bak. <laughs> İyi vurur beyler. Dikkat edin. Helal kale.
Darlı.
Gel Fatih'e.
Geldi. Abi beş kişi nasıl etti abi kadar?
Geçiremedim be Emre be. Geçer diye düşünmüştüm. Tamam tamam. Kaçıyor. Helal. İbo tekrar.
Öndeler zaten. Rahat, hepsi savunmada. Bak.
Çıksın. Emre. Hay anasını ya.
Kim abi bizim stoper? Savunmamız kim abi? Yine daha, daha yine dağıldı savunma.
Geldim.
Helal. Dikebilirsin. Güzel.
Abi geçmez ki. Oğuz.
Kale açıl. Helal lan, iyi misin Erdem?
Erdem atağa çıktı, haşladı.
Emre.
Konuşturmuyorlar ki. Bartu abi.
Enes.
Oğuz.
Bu şekilde.
Yorulduk.
Ha basit basit oynarsak atarız ya.
Bu mu abi? Basit miydi? on tane daha deneyim girecek var.
Ne oğlum, paslı paslı geldik, ne yap? Bir kişinin gitmesindense paslı olmak daha iyi.
Aradan. Enes.
Oğlum attım ya ağzına işte.
İbo, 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 İbo.
Hayır sana demiyorum abi, en başta yavaş oyun. Adamlar doluyorlar.
Berabersin, sakin. Ah- Ahmet'e. Emre. Hayır lan, kaç kanka. Kanka.
Fatih.
Helal.
Bartu. Bartu. Sinan.
Sakin, sakin.
Yerden, yerden. Oğlum yerden.
Geldim. Egemen, Egemen.
Açıl. Helal. İyi vuruyor. Sakin. Helal Erdem. Kale, kale, kale.
Emre, Emre, Emre. Emre, diğer kanat, diğer kanat.
Gel. Şeker Enes. Hadi git, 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 git. Bas.
Gel. Geldim.
Adam var oğlum önümde. Geldim.
Sakin. Bir daha uzaklaştır bu sakin. Emre sürebilirsin. Enes'e topuk topuk. Çok güzel. Hadi Enes.
Hadi abi.
Geç kankam bak
Abi neden atmıyorsun bak?
Sakin. Beraber sakin.
İndir abi indir.
Helal. Helal. Ahmet tek top oynayabilirsin ona. Bas topa yardımına git. Helal. Bravo Ahmet. Geriye ver, geriye pas. Tekrar. İyi vurur. Dikkatli. Helal lan sana. Helal lan sana.
At bir daha.
Emre dokundun. Seker o. Erdem seker açıl. Sakin, sakin. Bekle, bekle. Bekle, bekle, bekle. Çok güzel. Hadi Emre. Hadi Emre. Helal. Helal.
Gel abi. Ben anlamadım. Geldim.
Bas bas bas. Yok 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 bize değil. Daha var. Emre. Ahmet. O, tamam sağ berabersiz beraber. Stopere dön kanka stopere. Tamam. Tamam olsun.
Abi hocam ne? Ne yapayım orada? Bir kişi var.
Sen nasılsın ya? Aa. Ahmet. Ahmet'e. Ahmet.
Bartu hadi abi.
Helal bak çok iyi gördüm bu sefer. Geliyor ona. Kaç aradan. Ahmet tekrar. Ah be, yavaş kaldı ya. Helal lan. Faulsüz.
Ahmet. Helal lan. İçeride Emre var. Enes bitirdin onu sen. Helal lan sana, gel tekrar. Ulan ne kötü vurdum ya. Pardon Emre ya, verebilirdim sana. Arkanda biri var. Kanka.
Ha, kapat önünü, kapat.
Enes vur. Ahmet. İbo git git İbo git. Erdem. Önünde Fatih. E, Enes. Bitir İbo. Helal lan.
Geldim.
Bravo İbo.
Hızlı.
Ahmet. Bitirebilirsin ha, kale boş. Doldu kale. Olsun. İyi vuruyor. İyi vurdu. İyi vuruyor. O da iyi vuruyor. Helal. Sür sür sür. Sür kendini sür. Ahmet'e bak. Ta ah be.
Stoper yok, stoper.
Ya.
Gel abi.
Helal sana.
Hadi abi hadi. Oğuz. Geldi.
Helal Enes. Ahmet'e. Çok güzel. Geldi, ver kaç Ahmet geldi. Ah be. Ya. Kanka ya. Hızlı attım be. Hay anasını ulan be. Abi bir adım lan. Ulan pardon, güzel ataktı ya. Geldim. Gelen var mı?
Gel yaklaş yaklaş.
Emre. Güzel atak beyler, bravo. Erdem yanında. Helal. Ahmet. Bravo.
Buradayım abi Mert.
İyi vurur.
Oğuz. Oğuz. Pas abi.
Tekrar tekrar. Hay anasını. İyi vurur. Abi. He. Arkamdan geç. Arkamdan. Tekrar Erdem'e bakabilirsin. Hele.
Doldur içeri. Arka.
Heh.
Ben saydım bunu. Güzel maçtı ya ama çok kaçırdım maçta ya.
Sağ olsun canım, sağ olsun. Emre. Ayağına sağlık beyler. Eyvallah.